Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin dün akşam yayınlanan otuz sekizinci bölüm reytinglerini takdim ediyoruz. İşte arkadaşlar, bu akşam reytinglerimiz maalesef düşüş yaşadı ve tabii ki bu duruma fanlar çok üzülüyor. Umarız önümüzdeki bölümlerde reytinglerimiz yükselir ve dizimiz tam gaz devam eder. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videoları devamlı olarak kanalımda görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.